Yarışmacımız Erkan Batmaz. Merhaba. Merhaba. Merhaba Erkan.
Merhaba, iyi. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, hemşireyim, acil serviste çalışıyorum. Ee, yirmi yedi yaşındayım.
Kaç yıldır hemşiresin?
Bir buçuk yıl, aslında toplamda iki yıl oldu ama Ege Üniversitesi acil serviste bir buçuk yıl oldu.
Kendini severek, isteyerek mi seçtin?
Hemşireliği severek, isteyerek seçtim. Acili de keza öyle. Çünkü ben hareketli böyle hani monoton bir e, sağlıktan çok hızlı ve birçok e, hastalığı öğrenebileceğim bir yerde acil servis. Ondan buradan da çok selam yolluyorum acil servise. Özellikle başhemşirem çok uğraştı buraya gelebilmem için. Ona teşekkür ediyorum Gülbin Hanım'a. Öyle diyeyim.
Hiç hemşireye benzemiyorsun. <laughs>
<laughs> Evet, zaten acil.
Daha çok rockçıya benziyorsun.
Şimdi şöyle, acilde lazım oluyor.
<laughs>
Erkek hemşire özellikle. Çünkü maalesef ki şiddet içerikli birçok şey oluyor. E, kadına daha fazla oluyor. Erkek biraz daha caydırıcı. Yani yine oluyor da caydırıcı oluyor biraz daha.
Adanalı mısın?
Evet, Adanalıyım.
Orada da Adanalıyık yazıyor.
Adana, Adana kurban olan bir Adana diyoruz.
<laughs> Hangi okulu bitirdin?
Adnan Menderes Üniversitesi Aydın. Hemşirelik bölümünü bitirdim. Yüksekokuldu dört yıllık. Orayı bitirdim. Ondan önce de bir üniversitem vardı. Yani bilgisayar programlama bitirdim. Ama onu çok böyle yapamadım bir türlü. <laughs> Aslında içimde hep sağlıkçı olma isteği vardı. Doktor olamadım puanlardan ötürü. Ama hemşirelik istediğim ve yani severek yaptım.
Çok güzel bir iş yapıyorsun, çok zor bir iş yapıyorsun. Özveri isteyen, yani bayağı bir sabır isteyen bir iş. Çok güzel bir meslek seçmişsin, gerçekten kutlarım. Allah kolaylıklar versin hepinize.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Kimle geldin buraya Erkan?
Alican arkadaşımla. Alican
Alican hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Selçuk Bey.
Merhaba, tanıyalım seni de.
Ee, ben İstanbul Üniversitesi Gazetecilik üçüncü sınıftayım. Ee, Bamba, Erkan'la da, ona Bambam diyorduk da arada, şimdi dilim sürçtü.
lakabım.
Ne diyordunuz?
<laughs> Bambam lakabı.
<laughs>
Lakabım.
<laughs>
Takmadın bambam mı?
Evet.
Neden bambam?
Gençken oynadığım bir tiyatro oyunundan dolayı ilk insanı oynuyorduk. Yine saçım uzundu. Tepeden topladım ve ilk insan rolünde oynarken iriyim ve güçlü olduğum için hani Fred Çakmaktaş'ın oğluydu sanırım Bambam. Ondan dolayı bir arkadaşım Bambam dedi sekiz yıl önce, öyle kaldı bütün herkes.
Tabii ilk önce söylerken bambama başarılar <laughs> dilemeye geldi. Güzel, çok güzel.
Öyle.
Ben de bu Bambam'ın hikayesini şu an öğrenmiş oluyorum. <laughs> Daha önce ben de hiç duymamıştım.
E, bilmiyor muydun?
Yok, hiç duymamıştım.
Duydun ama bam bam diye öyle sen de devam et.
Aynen, bende de Bambam kaldı. Hatta bu sabaha kadar gerçek adını da bilmiyordum. Hani girişte arkadaşlar Erkan'ın arkadaşı gelsin deyince bir duraksadım böyle.
<laughs> Ha, çok güzel.
<laughs> Kimi çağırıyorlar diye ama şimdi öğrendim.
İyi, biz de başarılar diliyoruz. Ee, Bam Bam hazır, pardon Erkan. <laughs> Erkan Batmaz, hazır mısın?
Hazırım.
Yarışma başlıyor. İlk sorumuz. Ücretini uzatamayan var mı? Sözünü nerede duyarsınız? A. Uçak, B. Otobüs, C. Taksi, D. Minibüs.
D minibüs son kararım.
İkinci sorumuz. Çizgi filmlerde fillerin gördükleri zaman korktukları hayvan hangisidir? A. Çekirge, B. Fare, C. Tavşan, D. Kedi.
Hep fare diye söylenir. Ee, B fare son kararım.
İlk baraj geçildi Erkan, bin lira kazandın.
Evet. Evet.
Sesli sorumuz geliyor, dinliyoruz. Şarkının adı nedir? A. Yıldızların altında. B. Arım balım peteğim. C. Buruk acı. D. Sevemez kimsesini.
Ee, <clears throat> aslında biliyorum bu şarkıyı. C buruk acı son kararım.
Öyle bir söyledin ki aslında biliyorum bu cevabı ama seyirciye sorayım diyeceksin zaten.
Yani ya bir an ya aslında evet son kuplesini duyunca kesin dedim.
Son anda aklına geldi. Karşımda buruk acı aklına geldi.
Bu aynen karşımda karşımda buruk acı diye.
Söyle bakayım. Dördüncü soru geliyor. Cüzdanınızda Türk lirası olarak mavi ve turuncu renkte iki adet banknot bulunuyorsa toplamda kaç liranız vardır? A on beş, B yetmiş lira, C yüz elli lira, D iki yüz elli lira.
Mavi ve turuncu. Ben burada e, şeyi kullanmayacağım. Tekrar eminim. E, C yüz elli lira son kararım.
Bravo Allah.
İyi yaptın Erkan.
Evet. Yani aslında çok gördüğümüz bir şey değil ama tabii işin esprisi.
Yapma ya.
<laughs> Yani gö- görüp hemen verdiğimiz bir şey.
O kadar değil.
Ondan dolayı aslında tabii işin esprisi.
Yani bir an böyle gözümün önünden kayıyor diyorsun ve aklımda kalmış.
Bankamatikten başka bir bankamatiğe giden bir süreç.
Şimdi onun çoğunu göreceksin inşallah.
Evet. Umuyorum, öyle umuyorum.
Beşinci soru geliyor. Özellikle spor için yapılan alıştırma anlamında kullanılan kelimenin doğru yazılışı hangisidir? A. Egzersiz. B. Egzersiz. C. Egzersiz. D. Eksersiz.
Ben burada seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Erkan Batmaz size soruyor. Özellikle spor için yapılan alıştırma anlamında kullanılan kelimenin doğru yazılışı hangisidir? A. Egzersiz. B. Egzersiz. C. Egzersiz. D. Eksersiz. on saniyemiz var. Lütfen Erkan'a yardım edin. <laughs> A. Yüzde yetmiş altı oranında A demiş seyircilerimiz Erkan.
Ben de A diye düşünüyordum zaten. Umarım doğru çıkar. A egzersiz son kararım
Mondi ile Kim Milyoner
diye düşünüyordum zaten. Umarım doğru çıkar. A egzersiz son kararım. Aslında bunu da biliyorum.
Biraz dikkatli baksan bence.
Ya aslında biliyordum da hani bilmiyorum ya. Bu sefer kesinleştirmek istedim ondan.
Altıncı sorumuz Erkan. Bam bam süremiz bitti. <laughs> Bir dahaki bölümde yarışacağız.
Tamam.
Sevgili seyirciler, sevgili konuklar, süremiz burada bitti. Erkan'la öbür bölümde tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın, iyi akşamlar. Yaşam bize verilen en büyük ödül, iyi kullanın.